Merhaba, 20 Kasım, bugün 20 Kasım, Yüksel'deyiz. Pembe Hayat Derneği'nin standındayız Yüksel'deki. Yanımızda Buse var, Pembe Hayat Derneği'nden. 20 Kasım etkinlikleri kapsamında neler yaptıklarını kısaca bize özetleyecek Buse.
İlk önce 20 Kasım'la başlayalım. 20 Kasım hem dünyada hem de Türkiye'de. Türkiye'de 2008 yılından beri nefret mağduru trans bireyleri anma etkinlikleri olarak çalışmalar yürütüyor. Dünyada da 20 Kasım yine nefrete karşı aslında trans bireylerin bir duruş sergilemesi. Biz Pembe Hayat olarak 2008 yılından beri Türkiye'de bu tarz çalışmaları yapmaktayız, bu etkinlikleri. Bir farkındalık yaratmak amacımız. Nefret mağduru transların yaşadıkları ayrımcılığı, her alanda yaşadığı ayrımcılıkları insanlarla paylaşmak ve bir takım etkinlikler yapmak için çalışmalar yapıyoruz. 20 Kasım'da bugün mesela bir basın açıklamamız vardı. CHP Milletvekili Mahmut Tanal ile ilk defa kürsüden bir görüşme yaptık. Bir basın açıklaması yaptık. Yine 21 Kasım'da nefret suçlarının önlenmesinde medyanın rolü ve sorumluluklarıyla ilgili bir panelimiz olacak. Medyanın nefreti, nefretin medyasıyla ilgili yine bir panelimiz var. 22 Kasım Cumartesi günü. Yine Cumartesi günü cins kayımında trans nefret cinayetlerini toplumsal cinsiyet temelli şiddet ve transfeminizm konusunda bir panelimiz olacak. Önemli açılışlarımızdan bir tanesi 2008 yılında pompalı silahla kaybettiğimiz Dilek İnce'nin anısına bir kıyafet bankası açıyoruz. İhtiyacı sahibi olan insanların gelip kıyafetlerini alabileceği bir kıyafet bankası olacak. Aynı zamanda nefret suçlarıyla mücadele onur ödülü takdimi olacak. 24 Kasım Pazartesi de Kadınlar Aşklar Yine Şarkılar'la ilgili bir konserimiz olacak. 26 Kasım Çarşamba'da Türkiye'den birçok LGBT aktivistin ve örgütlerin bir araya geleceği meclise yine bir basın toplantısı düzenleyeceğiz. İstanbul LGBT'nin çağrısıyla biz de görüşmelere gireceğiz ve taleplerimizi sunacağız. Ciddi bir mağduriyetin olduğunu söylüyoruz. Biz mağdur politikası yapmaktan çok toplumun ne kadar mağdur edildiğinden aslında dem vurmak istiyoruz. Bunun için de kolları sıvadık. Bu konuyla ilgili duyarlı bütün insanlar çalışmalarımızda, etkinliklerimizde bekliyoruz. Teşekkür ederiz.
22 Kasım Büyük Ankara mitingine katılacak mısınız?
Evet, yaşam nöbetinde hep beraber yine bir arada duracağız. Gece 4'te bizim programımız olacak.
Evet.
Gece 4'te Türkiye'deki nefret sarmalındaki trans bireylere yönelik bir konuşma yapacağız. Arkadaşlarla birlikte nöbetimizi de tutacağız. Gün geçmiyor, her gün 5 kadının öldürüldüğü bir Türkiye gerçekliğinde yaşıyoruz. Ve işte tam da mağduriyetin, nefret mağdurunun hangi boyutlara geldiğini bütün ötekiler üzerinden de görüyoruz. Onun için biz aslında her yerdeyiz. Ve bütün mağduriyetlerin giderilmesi için de aynı zamanda bir başka bakış açısıyla beraber çalışacağız ve çalışmalarımızı yürüteceğiz.
O zaman görüşmek üzere. 24'ünde saat 9'dan sabah 9'a kadar, akşam saat 9'dan 21'den sabah 9'a kadar Yüksel Caddesi'nde bir yaşam nöbeti olacak. Saat 4 ile 5 arasındaki atölyeyi de Pembe Hayat, Kaos ve bir sivil toplum örgütü daha, hatırlayamadım şu anda ismini, çok özür dilerim. Onlarla birlikte o atölyeyi de arkadaşlar kendi pencerelerinden bakışlarıyla destek olacaklar bize. Görüşmek üzere.
Geliyor. Hayır, kaç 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 kadınlar geliyor. Kadınlar artık susmayacaklar, susmayacaklar, susmayacaklar. Kadınlar artık susmayacaklar, susmayacaklar, susmayacaklar. Sokaklarda, gecelerde bizim sokaklarda. Kadın, kadındır, çiçek babandır.
Yaşasın! Düşmanı!